Palyaço gibi oldum.
<laughs> Yo, bayağı yakışıklı oldun bence. Yakası makası falan böyle bir serseri duruyor ha. <laughs> Değil mi sevgilim? Baksana çok yakışmamış mı? Bence senden daha iyi duruyor.
Delikanlının yatak işini ne yaptık? Hallettik mi?
Yani aslında ben de onu düşünüyordum. Şimdi yan oda olmaz. Tekli bir koltuk var. Nasıl uyusun?
Salon? Orada rahat bir koltuk var, istersen Nurgül hazırlayabilir.
Orası çok büyük. Size de korkutucu gelmiyor mu?
Allah ya. Haklısın, doğru vallahi. Bana da korkutucu geliyor bazen. Ee, o zaman bir tane seçeneğimiz kalıyor. O da bizde yatacak.
Nasıl? Bizle mi?
Hı, biz de yani ne bileyim yer yatağı gibi bir şey bulsak. Ha? Ne dersin? İdare edebilir misin bir gece?
Ben yine de Nurgül'e söyleyeyim. O daha iyi bir çözüm bulur herhalde. Ha? Siz yatın o zaman hayatım. Benim bir misafirim geldi İstanbul'dan. Ne zamandır da görmüyordum. Ağırlayamadım onu. Ben ona bir şeyler ısmarlayayım. Biraz sohbet edelim.
Tatlım ben hemen geleceğim, tamam mı? Tamam. Pişt, Faruk. Sen kimle buluşmaya gidiyorsun? Herhalde bir erkekle buluşuyorsun değil mi? Bir kadınla buluştuğunu düşünemiyorum çünkü.
Çapkınlık yapmaya gitsem sana haber vermem. Merak etme.
Ne oldu, sen de mi kızdın Emir bizde kalıyor diye?
Allah Allah. Ben de mi? Başka kim kızdı ya?
Sence? Pek hoşuna gitmemiştir.
Aşkım, bu bir çocuk. Yani bir çocuğun sorumluluğu. Annem ona takılmıştır. Yoksa niye kızalım?
Yani doğru. Begüm senin okuldan arkadaşındı değil mi?
Hayır. Bursa'dan. Yani arkadaş grubundan falan.
Sonra bir anda hiç görüşmemeye mi başladınız? Ne oldu?
Of! Allah Allah! Nereden çıktı şimdi bu ayaküstü böyle şeyler sormak? Ha? Ne alakası var yani?
Bilmem. Esma'nın geliniyim diye herhalde. O G B T alıyorsa ben de alayım diye düşündüm. Neyse ben gideyim hadi, hayranım beklemesin. Bekletmeyeyim.
Git hadi, git.